Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün ne oynuyoruz? İsmi neydi bu oyunun?
TÜRKİSH BACKROOMS.
Hayır. Neden attı? Neden attı?
Aa, bir daha girelim.
Neden attı? Neden attı? Neden attı? Aha, karakterler.
Recep de gelmiş.
Ama bütün karakterler yok. Recep İvedik var.
Recep yok.
Yok ki Recep İvedik.
Evet. X'e bas.
Hah. Ben diyorum neden hareket etmiyor? X'e basmamışım.
Şimdi bir daha bas. Bir daha bas. Bir daha bas. Heh.
Lan. Ha tamam. <laughs> Karakter sesini bunu kapatmışım diyemiyorum. Ay ananı avradını.
Shift'e bas.
Ölürsem bir şey demeyin, bir şey ayarlıyorum. Ha tamam, devam. Ne oldu? Ne diyorsun lan? Gülme lan dibimde. Bu benim kaçıncı videomdu la? Bir dakika, bir dakika.
4, 5, 5 galiba.
Hesaplamam. Bu benim 5. sanırım. Evet 5. lan, bir dakika, 5.
Galiba 5. Bakayım.
5 ya. 5 veya 6. Bak bir iki dakika. 5. veya 6. Oğlum, like'lar çok az geliyor. Abone desem hiç gelmiyor. Neden? Neden? Abdülhamit gibi olacağım. Açsana kaçıncı video? Ya gelme be. Neyse gidelim. Sen hiç gelme. Sen hiç bulaşma. <laughs> Ya öldüm. Dın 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 dın. Ne tövbe tövbesi, şarkı söylüyorum Allah Allah. Kötü bir şey mi diyorum? Aha. Abi gel.
Neydi yazayım?
Gel buraya. Üzgünüz be kral. Hadi beraber drift atalım. Uhu. Ana. Yaklaşmayın lan. Acılı şalgam da geldi, tam oldu. Tamam. Hoppa. Abusittin kıllı bacak. Abusittin kıllı da bacak. Kıl kıl kıllı da bacak. Neyse, kötü söylüyorum. Kötüydü. Ne nasıl o bola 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 bola.
Kim? Neredesin lan? Neredesin lan? Nereden lan? Adres ver lan. Nerede? Oğlum neredesin? Ya neyse. Car is cool. Car is great. Allah aşkına videonun başını açılır mı bu? <laughs> Allah! Al sıkıştırdınız. Abi sen sıkıştırırsan da olur. Polat abim.
Ne yapayım ya?
Selam. Bebe mugamel kelebe ben tukum saniye. Noob noob çok iyi. Mulp. Bir dakika. Noob noob noob. Ne vuruyor lan? Ya gelme.
Sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Yanıma gel.
Acılıyım acılı acılara yürüyor korkmuyorum.
Ne yazıyorsun?
Oku. Benim okumam yazmam yok. Aha.
Evet. Süper güçlerim var.
Neden? Allah belanı. <laughs> Korumam bitecek. Aa bitti. Ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın? Hop hop. Herkes atıyordum sana atamadım. Kral değilsin.
Bir şey yok.
Videonun içinde video mu açılır?
Açılmaz mı?
Ne bileyim ben. Polat abi bırakma beni. Hop. Tamam geldin sen. Sen bendesin. Bende kal. Bendesin abi. Bende kal. Bendesin.
Çok güzel.
Bak burada birisi var. Bunu döv. Abi yeni infaz görevi.
Kaç?
Ya bir git Allah aşkına. Aha takıldı peşime. Acaba bu oyunda koşuş efekti zor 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 olsa ne olurdu? <laughs> Hep böyle koşuyoruz ya. <laughs> Ha, bu telefon mu? Arkadan hala beni mi takip ediyordun? Son 5 ölme. Ben saymam, sen say. Tamam mı?
Niye ben sayıyorum?
Sen say. Sen benim asistanımsın.
Yok. Kim dedi?
Yardımcımsın.
Sen say.
Az önce biri oldu.
Onu sayma, şimdikini say.
Gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Ben çok acılıyım. Acını yemezler. Hoppala. Biri ekle kenara. Bir. Heh, ekle ama bağırma. Bir dakika, siz çok kıstım kulaklıktan, tamam. Of ya, kralsın ha. Bir de kaşları da şekil. Ya sen biz. 2.
Kaşlarım şekil, önümden çekil.
Ne?
Kaşlarım şekil, önümden çekil.
Uy, çok havalıydı. Abi. Takılalım mı beraber kral? Gel kral. Bro gel bro. Al, ışığı da yaktım bro. Bro satma be.
En çok bundan gelirdi.
15 tatiliniz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bol oyunlu, az dersli bir 15 tatiliniz olsun.
Amin.
Ne lan? Güzel değil mi? <laughs> Ne bakıyorsun öyle tip tip?
Ne yazdı, ne yazdı, sana ne? Ne yazdı, ne yazdı?
Ne yazdı? Ne yazdı? Ne yazdı? Ne yazıyor? <laughs> Ne yazıyor? Okumak istiyorum. Bu sana okumak istiyordum. Ne yazıyor?
X'e bas, X'e bas, oradan çöpe git.
Ya sen bir...
X'e bas, çöpe git.
Kaç oldu lan? 3 oldu.
Evet galiba.
3 oldu. Galiba ne demek lan? Adam gibi say. <clears throat> Hop. Bu arada bu videonun devamına konuşamadım. Bu videonun devamına gelmesini istiyorsanız ne?
Olmay.
Neden sesimi kestin? 100 like istiyorum.
5 tanedir.
Ne lan 100 like ya? 100 like. 100 like. 100 like. O zaman ikimizin arasında olsun 50 like. Tut elimi. Anlaştık. Anlaştık. Tamam.
Fare.
50 like istiyorum. 50 like. 50 like.
Eli.
Az görmeyin lan. Abim değilsiniz. Abi burası dolu karışık ha. Abimi çağırırım, siktirin gidin.
Abi kesin ne olur.
Abi. Senin baban. <laughs> O benim kuzenim oluyor. O benim kuzenim oluyor ama ha. Hakikaten.
Kaç yaş var aranızda Allah Allah.
4.
Sen kaç yaşındasın?
Ne? Hayır lan, ağzına bir çakacağım şimdi şöyle. Amına koyduğumun çocuğu ananı. Korumam bitecek. Şunun. Ananı! Devir lan şunu. Lan korumam bitti.
4 mü oldu?
4 oldu bu son. Hayır! Aha vallahi ölmedim. Heh, tamam iyi.
Çıkış yok.
Tamam. Geçeriz ya. Sıkıntı etme sen kral. Yalnız kulağımı sikiyor şu an. Hayır ya. Hayır.
Babamla kuzen sayılmıyorsun.
Ananı avradını.
Babamla kuzen sayılmıyorsun.
Oo kaçtım.
Babamla kuzen sayılmıyorsun.
Ne diyorsun, duymuyorum.
Babamla kuzen sayılmıyorsun. Anladın mı?
Ne diyorsun lan?
Aramızda 4 yaş var diyoruz. Ama aramızda 4 yaş olsaydı sen 36.
Abi en iyi araba sensin ya. Uf şekil.
Of of. Yeni model.
Ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum. Abi şarkısını çok güzel ya. Öldüreceksen sen, öldüreceksen de sen öldür be kral. Of sese bak. Benim sıçma anım.
Hadi hadi. Hadi. Kapat.
Herkese iyi geceler. Allah rahatlık versin.